Elin kaldır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle karantina günlerinde, evde kaldığımız günlerde cevizli köme yapalım dedik. Şöyle tabağımda görüyorsunuz kırdığım cevizler var. Bir ip için herhalde yeter bu kadar. Bir tane daha kırdım mı? Şöyle kırıyoruz. Evet, cevizlerimizi kırdık. Şöyle hazırladım. Şöyle şu şekilde ipe takıyoruz. Şöyle şunu kenara alayım. Şu şekilde dizeliyoruz. Hem faydalı, cevizin çok güzel faydası var. Pekmezle de birleşince daha da besin değeri artıyor arkadaşlar. Yapmanızı dilerim. Çünkü çok faydalı. Şu anda vücut direncimiz için bulunmaz bir besin. Şu şekilde diziyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben harcımı yaptım. Şimdi bu harcı hazırlarken birazcık bir kaşık kadar tereyağı, bir kaşık, bir çay bardağı un, bir çay bardağı pekmez kattım. Sonra katılaşıncaya kadar karıştırdım. Zaten ben daha önceden devam ediyorum yapmaya. Bir taneyi de sizinle birlikte yapmak için çok güzel oluyor. Şimdi bunlar asacak bir şey bulamayınca şöyle şu şekilde pratik bir çözüm ürettik. Bu şekilde şimdi şu anda kuruyorlar. Daha sonra afiyetle yiyeceğiz. Sizinle de birlikte yapalım. Şu şekilde cevizlerimizi koyuyoruz. Böyle bu şekilde bunu böyle kaplıyoruz. Benim hani malzemem bittiği için bu kadar da yeterli olduğu için hani kalan malzemeyi size göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kaplıyoruz. Şu şekilde zaten yaptık. Şu şekilde işte tekrardan asacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi asma işlemine geçiyorum. Çünkü asacak bir yer bulamadığım için, bu da hani normalde tatlı olduğu için her yere dökülmemesi için böyle pratik bir çözüm buldum. Mutfak dolaplarına şöyle o ince oklavamı taktım. Sonra tek tek şöyle şunları şöyle şu şekilde geçiriyorum. Ve şöyle bir yarım saat, bir saat kurumaya bırakacağım. Daha sonra Allah izin verirse, kısmetse yiyeceğiz. İnşallah yaparsınız, denersiniz. Çok faydalı. Bu karantina günlerinde evde sıkılıyoruz. Ne yapacağımızı şaşırdık. Böyle pratik şeyleri yapmak için elimizden geleni çocuklarımıza faydalı olmayı ya çalışıyoruz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz yorum atın. Hoşça kalın.